Merhaba. Bugün çok değişik bir konseptte video yapacağız. Bir oyun incelemesi yapacağız aslında. Sebebi şu, oyun erken erişimde olduğu için biz Twitch'te oynadık. Biliyorsunuz artık YouTube'dan yayınları bırakıp Twitch'e geçtik. Ve uzun zamandır oynamayı planladığım bir oyundu kendisi. Oyunumuzun adı Stone Shard. Açık dünyada geçen bir R P G oyunu. Bir paralı askerin hayatını anlatıyor aslında. Eğitim göreviyle başladığımız zaman bir abimiz var. Abimizle beraber zindandan çıkmaya çalışıyoruz. Daha sonra bir mini boss. Mini boss'u paraladıktan sonra da bizi bir köye atıyor. Ve köye attıktan sonra abimizin himayesinden kurtulup kendi karakterimizi oluşturuyoruz. Bize belli karakterler sunuyor. Cüce, savaşçı, işte okçu vesaire diye. Ama şöyle bir şey, oyunda o kadar çok skill ağacı var ki bir Skyrim kadar olmasa da bence gayet başarılı. Yani neredeyse Zomboid'e yakın ve sıra tabanlı bir oyun yapmışlar diyebilirim. Oyunun zorluğu şöyle, birçok sözleşme var. Bildiğiniz paralı askersiniz ve gidip köyün muhtarına, ağasına, paşasına gidiyorsunuz. Başkan, bana para kazandırabilecek bir işim var mı? İşte veyahut da civardaki demirciye gidiyorsunuz. Kardeş benim böyle böyle bir para ihtiyacım var, işe ihtiyacım var, iş var mı diye gidiyorsunuz ve adam size diyor ki bu yakınlarda bir zindan var, işte burada bir kamp var. Kampa git, orada haydutlar varmış, köyü basabilirler, köyümüz sıkıntı altında deyip görevler veriyor. İşin ilginç tarafı görevler çok zor. Niye öleceğiz abi? Sineklerden gideceğiz bu sefer de ya. Oğlum oyun çok kötü lan. Uf. Ve genellikle kamplar haricindeki zindanlara girdiğiniz zaman her zaman belli bir sıralamayla gidiyorsunuz ve orada bir boss oluyor. Boss'un yanında iki üç tane puşt oluyor. O puştları da kesiyorsunuz abi. Mis gibi görevi hallediyorsunuz. Ama çok zor. Ekstradan şöyle bir kötü özelliği var. Bir yere giderken ben ilk başta çok çilesini çektim. Sanırım birinci köyün görevlerini bitirip yaşlıyı ikna ettikten sonra, evet öyle olması lazım. Birinci görev, birinci görevi bitirip, yani birinci köydeki görevleri bitirip yaşlının senden istediği şeyler var köyden gitmen için. Onları hallettiğin zaman bir tane fayton senin oluyor. At arabası var. Ona gidiyorsun. Baba böyle böyle ben şuraya gitmek istiyorum diyorsun. Veriyorsun altını, gidiyorsun. Oyunda loot biraz sıkıntılı. Alışıyorsunuz ama zamanla. Dinlenmeniz gerekiyor. Psikolojiniz var. Psikolojinin çeşitli şeyleri var. Fazla acı çektin, mazoşist oluyorsun. Fazla hasar verdin, sadist oluyorsun falan böyle. Değişik değişik şeyler yapmışlar. Gerçekten çok detaylı yapmışlar. İyileşmede çok komik bir şey gördüm. Çok hoşuma gitti. Tabii ki e, gerçekte yaradığı şeylere yaramıyor ama işte doğadan topladığınız bitkilerle, işte sarı kantorun, sallıyorum şu an hatırlamıyorum. Sarı kantorun gözlerini daha iyi görmesini sağlar diyor. İşte yok işte sinir otu sana güç verir diyor. Agresifliğini arttırır ama işte diyor senin canından kısar falan filan. Böyle çok güzel özellikler var. Çok güzel şeyler var. Şifacılar var. Şifacılardan gidip işte sülük alıyorsunuz. Sülükle tedavi oluyorsunuz. Yaralandığınız zaman alternatif tıp var. Bayağı normal cerrah seti var. Cerrah setini kullandığın zaman acı çekiyorsun falan filan böyle inanılmaz detaylar var oyunda. Ben çok sevdim. Oyuna bir seri çekmeyi düşünüyorduk ama erken erişimde olduğu için seri çekmekten vazgeçtik. Beni oyunda yoran kısım bir yerden bir yere giderken gerçekten zorluk çekiyorsunuz baktığınız zaman. İşte bir şeyi araştırırken falan. Tabii ki oyunun bir haritası var internet üzerinde. Kendi wikisinde olması lazım. Haritasından zaten nerede ne olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki ilk bölüm bitirdiğiniz zaman işleriniz daha da kolaylaşıyor. İlk bölümden sonra ikinci köye gidiyoruz. İkinci köye gittiğimiz zaman isterseniz ikinci köyde kalıyorsunuz ki oradaki adamı çok seveceğinizi düşünmüyorum. İkinci köyden de büyük Bir şehire geçiyorsunuz. Şehir dört kare büyüklüğünde. Bildiğiniz oyun kareler üzerinde olduğunu düşünün. Her bölge bir kare gibi düşünebiliriz. İşte her karede belli olaylar var. O olayları gerçekleştiriyoruz. Oyunu bir mantık üzerine oturtmuşlar. Gerçekten kendine ait, kendine has bir mantığı var ve çok zekice tasarlandığını düşünüyorum. Bir Kenshi, bir Zomboid kadar var. Oyuna en çok sizi bağlayacak şeyler zorluğu. Gerçekten değişik bir zorluğu var. Deniyorsunuz olmuyor, deniyorsunuz olmuyor ve uzak mesafelerde gidip gelme olayı biraz sıkıntılı. Onun dışında iyileşmenizi, yemeğinizi, suyunuzu sürekli vermeniz gerekiyor. Bunlar da var. Açlık ve susuzluk da var. Ve her bir kare yürüdüğünüz zaman minik kareler, yani büyük kare vardı haritalarımızda bahsettiğim gibi, bir de minik kareler var. Minik karede attığınız her bir adım oyundaki zamanı ilerletiyor. İşte bazı zindanlarda mezarlıklar var. Mezarlıklarda gece çıktığın zaman hortlaklar çıkıyor, vampirler çıkıyor, size saldırıyor falan böyle. Ve oyunda güçlendim dediğiniz her noktada sizi şamarlıyorlar abi. Sevmediğim bir diğer noktası da bir zindana gittiniz. Kaydetmek aynı Kingdom Come'daki gibi yataklarda oluyor. Bir yatağa gidip uyuyorsunuz ve oyun o şekilde kaydoluyor. Onun da bir alternatifi var. Şehir içindeki satıcılarda genelde bunlar zaten işte sizin değerli eşyalarınız var. Silahınız var, bilmem neniz var, düşürdüğünüz, loot yaptınız. Bunlar daha pahalı oluyor. Demirciden daha pahalı alır zaten. Onun kıyaslamasını yaparsınız oynarken. O abilere gidiyorsunuz. Abi diyor ki işte bana diyor sen getirsen bu eşyalar daha güzel olur falan filan diyor. Ve onda genelde çadır satılıyor. İşte yer yatağı satılıyor. Ama yer yatağını kullandığınız andan itibaren işte atıyorum kaç saat uyuyacaksın diyor. beş saat uyuyacağım diyorsun. beş saat uyuyorsun ve senin yorgunluğunu almıyor. Sadece oyunu kaydediyor diyebiliriz. Ama o da şöyle bir işe yarıyor. Zindana girdin, öldün, çat orada doğuyorsun. Ta köye kadar baştan gidip tekrar devam etmen gibi bir şey söz konusu değil. Hikayesi çok güzel, çok mantıklı, çok anlamlı. Gerçek hayatta başına gelebilecek şeyleri adamlar göstermişler. Gayet başarılı buldum ama şu anda erken erişimde olduğu için hikaye bir yerde duruyor. O yüzden şu anda bence yatırım yapılması gereken, alınması gereken bir oyun. Sonradan tam sürüme geçtiği zaman alınıp işin devamını da görmek gerçekten heyecan uyandırıcı. Ben bekliyorum yani şu anda oyunu. O yüzden bir seriye girişmedim. Seriye girişmeyi çok düşündüm ama oyun kesildi tabii işte oynarken. Bir yere kadar geldik işte, o son bahsettiğim şehre kadar geldiğimizde duruyor. Yani oynanır mı? Oynanır. Daha da güçlenebilirsiniz. Ee, erken erişim bittiği zaman, yeni bölümler çıktığı zaman oraya güçlü şekilde hazırlanabilirsiniz. Gerçekten bir yüz yüz elli saat gömülür yani oyuna. O kadar güzel, o kadar keyifli. Ve başta söylediğim gibi sürekli mataradan su doldurduk vesaire. İşte etimiz mi var, yemeğimiz mi var, yemeğimiz mi bitti, şöyle bir sıkıntı oldu, onu nasıl çözerim diye düşünerek çok güzel zaman geçiriyorsunuz oyunda. Ben oyunu çok sevdim. Şu anda bakalım Steam fiyatına da. Şu anda Steam'de iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. İndirimde alınabilir. Türkçesi var. Benim için en önemli olaylardan bir tanesi abi. Türkçesi var. Baya böyle normal bir eski zamanda yaşayan savaşçı gibi han kiralayabiliyoruz. O hanlarda uyumamız gerekiyor. Dediğim gibi o şekilde kaydediyor. Veyahut da işte bir çadır alıyoruz. Çadırdan dinlenemezsiniz. Hanlarda dinlenmeniz gerekiyor. Zaten oyunun zorluğuyla akıp gideceğiniz için skill açayım, hangi skill açayım, nasıl daha sağlam olurum diye düşünerek devam ettiğiniz sürece çok güzel olacak her şey. Çok güzel zaman geçireceğinize inanıyorum ve skill ağacı sizi çok fazla büyüleyecek. Gerçekten hani beklemediğiniz bir skill ağacı var. Bir sürü özellik var. Hangisini geliştirsem daha iyi olacak, defans mı yapsam, atak mı yapsam vesaire diye gerçekten bir strateji gerektiriyor. Ve oyunda bazı sürprizler de var. Mesela benim en çok şaşırdığım bir yerde bir cadı var. Cadıya dikkat edin abi. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Cadıyla fazla ilişkiye girmeyin. Oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de deneyimleyip bu oyunun gerçekten keyfine varmanızı istiyorum. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.